Ben açabilir miyim? Ay, kaktüs mü? Ya ben onu alacağım o zaman. Yalamak mı? Berbat. Ben de hiçbir şey. Ben de ısırmak. Kim başlayacak? Sen başla Polly. Ben mi? Tamam öyle olsun. Umarım çok dikenli değildir. Ay hayır, çok dikenliymiş. Oh hayır, yapamam Wednesday. Neden ben? O yüzden. Ya zavallı dilim. Eskisi gibi olmayacak artık. Ay çok acıttı. Ay, zavallı benim kızım. Büyük annenin bir fikri var. Şimdi dilini bir yara bandı ile iyileştireceğim. Hadi gel buraya. Nasıl olmuş? İyi mi? Harika. Şimdi benim sıram mı? Tamam. Bir şeyler bulmam gerekiyor. Hmm, ısırmadan önce kaktüsü iğnelerden temizleyebilirim mesela. Ha işte böyle. Neyse ama biliyorum nasıl çözeceğim bunu. Kaktüsü yakalım. Endişelemeyin. Kaktüs olmadığını sürece elektrik çarpmayacak sizi. Tamamdır, basıyorum. Harika yanıyor. Sonsuza dek izleyebilirim bunu. İşte dikkatinize kel kaktüs. İşte böyle bunu yiyebilirim. Aman tanrım. Hmm, aslında kaktüs annemin yemeğinden daha kötü değil. Bu yüzden yiyebilirim. Bunu yaptım. Ay büyük anne uyan. Ay, kim uyuyor? Ben uyumuyorum. Tamamdır, açalım. Bu ne böyle, köpek maması mı? Tatlının zamanı geldi. Hayır, hile yapma. Bende hiçbir şey yok. Bende ise yalamak var. Bende ise o zaman ısırmak mı? Korkunç. Ha, ben insanım ama köpek değilim. Büyük anneye ben büyüklere yer veriyorum. Al bakalım. Hadi ama. Şimdi çabucak yalayacağım ve unutacağım. Kokusunu berbat ama. Ama tanrım, ay. Tadı berbat. Kedi mamasından daha kötü. Gülmeyi kesin. Hadi bakalım Polly nasıl yiyecek. Of ya. Şimdi ben de yiyeceğim. Ay, yapamıyorum. Çok kötü kokuyor büyük anne. Lütfen yemesem olur mu? Olmaz. Al bakalım kaşığı. Of ya, teşekkürler. Böylesi daha mı kolay olacak sence? Ah, aman tanrım, en azından ellerimi kirletmeyeceğim. Hmm, aslında hiç de fena değil. Aman tanrım, bana mı öyle geldi? Hayır, sevdim bile. Şimdi ekmeğin üzerine koyacağım ve çok daha lezzetli olacak.
Hmm, bayıldım. Kokusu bile çok iyi. Büyük anne, her gün bana böyle bir şey yapabilir misin kahvaltıya? Aman tanrım çocuğum, bende sadece kedi maması var. Wednesday, hadi aç kapağı. Bakalım burada ne var? Bu ne tür iğrenç bir şey? Wednesday, bu gökkuşağı pastası iğrenç falan değil. Bakalım kartlara, hiçbir şey mi? Tamam, öyle olsun. Isırmak mı? İğrenç. Bende yalamak var. Yaşasın. Bu hiçbir şeyden çok daha iyi. Ben başlayacağım. Seni izliyorum. Endişelenme, sadece yalayacağım. Böyle her yerinden. Hmm, ne kadar lezzetli. Dur bakalım. Tamamdır tamamdır. Birazcık kaldı sadece. Şimdi ısırabilirsin. Ay, iğrenç. Salyalı pasta mı? Biliyorum. Nerede daha iyi olacak? Mesela senin yüzünde. Wednesday, delirdin mi sen? Tamamdır, görürsün. Sen de tadına bak. Ah, buna nasıl cüret edersin Polly? Görürsün şimdi. O zaman bu da sana öylesine. Ay kızlar, kesin şunu. Kendimi kötü hissediyorum. Yine de neyse, Kanal beşte dizi başlıyor. Bakalım. Ah, Polly sen mi istiyorsun? Hadi bakalım. Ay ne kadar lezzetli bir şey. Bakalım kim ne yapacak. Aa, ısırmak. Hiçbir şey. Üzüldüm bile. Bende ise yalamak var. Yani aslında fena değil. O zaman ben başlayacağım. Hayır, ben başlayacağım. Şimdi her şeyi yiyeceksin. Bana hiçbir şey kalmayacak. O yüzden ben tadına bakacağım. Her katmanı bir bir yalayacağım. Ekmeği yaladım. Şimdi domatesi. Tamamdır. Bitirdim. Büyük anne yiyecek misin? Of ya, berbat görünüyor şimdi. Salyaların içinde. Ee, belki de büyük anne bunun tadına bakmasa iyi olur. Wednesday, Polly. Aman tanrım. Hiç üzülmüyorsunuz bana. Birazcık ısıracağım. Ay aman tanrım, berbat bir şey. Hayır, istemiyorum artık. Ne istiyorsun? Bunu istiyor musun? Al bakalım. Ah, ben bu burgeri seve seve yiyeceğim. Yine de çok lezzetli. Hmm, parmaklarınızı yersiniz. Yedirmek için teşekkürler. Peki burada ne var? Anneciğim, bu ahtapot mu? Umarım hayatta değildir. Keşke iyi olsa. Aman tanrım. Hiçbir şey. Aa, ısırmak mı? Ne? Yalamak mı? Çok şanssızım. Büyük anne, hadi taş kağıt makasla anlayalım kim başlayacağını. Ah, ben kazandım. Hadi ahtapotu yala.
Ay, ne kadar iğrenç ya. Aynı zamanda çok böyle yapış yapış. Onu nasıl yalayabilirim? Tamam, öyle olsun. Buradan başlayacağım. Daha iyi görünüyor. Aman tanrım, bunu yaptığıma inanamıyorum. İğrenç bir şey. Büyük anne ısırabilirsin. Ne? Zaten şimdi mi? Ben hazır değilim ama. Neyse, önemli olan hızlı hareket etmek. Korkunç bir şey. Ya bu ne lastik gibi. Aa, hayır, saldırdı bana kızlar, yardım edin. Lütfen çıkarın onu üzerimden. Şimdi çıkaracağım. Aa, büyük anne iyi misin? Aa, kafana yüzüne ne oldu? Ne oldu yüzüme? Aman tanrım, bu Wednesday'in yardımı için oldu.
Herkese merhabalar. Nihayet mücadeleye başlıyoruz. Ve hemen şanssız oldum. Sadece bir paket sakızım var.
Bende bundan çok daha fazlası var. Bende aslında bir sürü. Alex, gerçekten şanslısın. Ama sakızlarımızı önce yiyebiliriz.
En azından bir şey. Hubba Bubba'ya bayılırım. Özellikle de bubblegum tadında.
Ne yapıyorsun?
Awesome! Come on!
Sakızı senin ama çöpleri benim mi kaldırmam gerekiyor? Al sana.
Ay, hadi ama kızma. Şu an ne kadar büyük baloncuk şişirdiğime baksan iyi edersin.
Awesome!
Balonla oynayabileceğinizi biliyor muydunuz? Ama bunun için gerçek bir usta olmanız gerekiyor.
Vay canına, gerçekten çok havalı. Alex, aferin sana. Ama şimdi sakız çiğneme sırası bende. Önce ambalajdan kurtulacağım. Bana çok yardımcı olacak bir yöntem bile biliyorum. Vay canına, çok havalı.
Şimdi onları yeme zamanı. Dudak süpürgesi aktiflendi. Vay canına. Şimdi gerçekten büyük bir balonun ne olduğuna bakın. Benden daha büyük bir balonu şişirmesine izin vermeyeceğim.
Oh, oh no!
Ne yaptın sen? Korkunç. Balonumu patlatmakla kalmayıp kaşlarımı da elimden aldın. Şimdi nasıl yaşayacağım?
Onları tekrar yapıştırırsın.
Tamam, sadece biraz panikledim. Tamam. Biraz sakız denemek sırası sende. Hmm. Sonunda ambalajdan kurtulmak için özel bir icat hazırladım.
Çok etkili bir yol.
Şimdi onları birer birer yiyebiliriz.
Gerçekten büyük bir balon görmeye hazır mısınız? Öyleyse gidelim.
Mila kes şunu. O çok büyük. Şimdi ne yapacağız? Onu yere nasıl indirebilirim?
Bir fikrim var.
Bir sapan kullanarak bir topu patlatmanız gerekiyor. Alex ateş et. Neden ben?
Çünkü aksi takdirde Mila uzaya uçacak. Hadi daha hızlı. Çarpık. Her şeyi kendim yapmak zorundayım.
Vita aferin, başardın.
Kuşlarla arkadaş olmam gerektiğini düşünmüştüm artık. Sizi gördüğüme çok sevindim çocuklar.
Oh no!
İşte sadece bir tane nar var.
Bende bir sürü var. On tane. Daha fazlası olamaz.
Aynen. Tabii benimkine bak.
Ama benimki daha lezzetli. Mila önce sen ye.
Okay.
Yaşasın. Narı çok severim. İçindeki tohumların ne kadar lezzetli olduğuna bir baksanıza. Gerçi onları yemek için pek uygun değil. Ama böyle küçük tatlılar için hep yanında cımbızım olur. Lezzetli, rahat ve ellerinizi kirletmenize gerek yok. Tahılları bir tabağa koyup hepsini bir kere yemem daha iyi olur. Çok daha lezzetli. Harika oldu. Tam olarak yüz tane. Bu çok havalı. Öyleyse eskiden olduğundan daha fazla yüz kat daha lezzetli olacak. Sadece bir narım olsa bile yine de çok mutluyum. Alex sıra sende.
Okay.
Önce en lezzetli olana ulaşmanız gerekiyor. Narı kesmek çok kolay. Onu parçalamak ama... Aa!
Korkunç. Alex artık manyak gibi görünüyorsun.
Manyak olmak lezzetli değil. Ama bir nar yemek inanılmaz resmen.
Alex çıldırdı.
Böyle bir şey yok. Ben sadece lezzetli bir nar yiyorum. Hepsi bu. Aslında Vita sen de vaktini boşa harcamamak için başlayabilirdin.
Gerçekten ben de başlayabilirim. Mila, bıçağa ihtiyacım var. Tamam al.
Awesome!
Sadece bunları yemek sıkıcı. Ama onlardan iştah açıcı meyve suyu yapmak eğlenmekten daha fazlasıdır. Meyve suyu makinenin nasıl olduğuna baksanıza. İşte bu. Büyük çok. Büyük bir meyve sıkıcı artı bir sürü nar. Çok fazla lezzetli nar suyuna eşittir.
Siz buna baksanıza. Onun çabucak içmemi istiyor.
Awesome!
Lezzetli oldu mu?
Çok.
Vita artık yüzünde bile meyve suyu var.
Bu sorun değil. Ondan kolayca ve kolayca kurtulabiliriz. Hmm. İşte bende sadece bir şişe kola var.
Bende daha çok.
Bak Mila'da ne kadar var. Evet bakın kola şişelerinden bir kulem var. Ama yine de ilk ben içeceğim. En azından bir konuda şanslıyım. Kola her zaman lezzetlidir. Ondan sonra midem hep konuşur.
Tüm kola şişelerimi bir kerede nasıl açacağıma dair bir harika fikrim var. Açmam gerekiyor ve sonra geçen yaptığım özel bir pipete ihtiyacım olacak.
Bu harika bir fikir.
Yine de kola çok lezzetli. Görünüşe göre birileri dışarı çıkmak istiyor.
İşte bu güçlü bir kükreme.
Siz ne sanıyordunuz? Sonuçta ben bir erkeğim.
Ben Pepsi'yi daha çok seviyorum ve bir şişe aldım. Ne kadar havalı.
Neden? Şimdi her şey düşecek.
Ne olmuş yani? Bırak düşsün. Ama şimdi üst katlara ulaşmak zorunda kalmayacağım. Bahse girelim bir kere de tüm kola şişelerini içeceğim.
Sana inanıyoruz. Hadi Mila.
Wow!
Hey, bize çöp atma yeter ki.
Aynen bunlar şişeler. Yüzüne bir kavanoz almak acıtıyor. Üzgünüm sadece duramıyorum.
Tatlım sana ne oldu? Karnını gördün mü?
Evet bunların hepsi gaz. Aa, kurtarın beni.
Bu acil bir durum. Vay canına. Ah tatlım artık kola yok.
Artık istemiyorum zaten. Artık bana sığmaz.